Herkese merhaba, bu yeni bir yemek meydan okuması. Bebek Kate bize ne istediğini söyleyecek. Vay be, bu bir zencefilli ev. Harika bir fikir. Zencefilli kurabiye hamuru hazırladım. Hadi onu açalım. Şimdi bu hamurdan istediğimiz parçaları keseceğiz. Bıçağım geldi. Hadi. Her bir zencefilli kurabiyeyi pişirip bir ev yapacağım. Harika olacak. Çocuklar, bakın elimde ne var. Bu taze ballı petek. Aa, ne yapıyorsunuz burada? Aa, arılar, size ihtiyacım olduğunda balınızı alacağımı söylemiştim. Anlaşmıştık. Hey, buraya nasıl geldin? Git buradan, kurtarın. Aa, yardım edin. Aa, umarım büyük anne iyidir. Ben de çikolatalı evi yapmaya düşünüyorum. Çok güzel olacak bence. Çikolataları dondurup aralarına yerleştireceğiz. Şimdi istediğimiz şekle keselim. Evet, işte böyle birleştirelim. Tüm dikiş yerlerini sıvı çikolatayla kaplıyoruz ve sonra ise donduruyoruz. Bu kostümü çıkarayım. Bana engel oluyor. Şimdi daha iyiyim. Yemek yapmaya geri dönelim. Bu benim eski kız arkadaşım. Defol buradan. Bal peteği evime toplamaya başlıyorum. Parçaları birbirine bağlamam gerekiyor. Ne? Petek evimi? Bu ne? Bayağı. Ben gerçek bir zencefilli ev yapacağım. Bunun için yıllarca çalıştım. Bir saniye hazır olacak. Vay be. Birazcık daha ve işte burada. Dur. Evlerinizi ne kadar çabuk yaptınız? Anlamıyorum. Acele etmelisiniz. Evleri sadece toplamakla kalmayıp süslemeniz de gerekiyor. Bunu yapmak için farklı lezzetli şeyler kullanabilirsiniz. Büyükanne ve Chloe evlerine bal ve karamel dökmeye karar verdiler. Harika bir fikir. Şef de çoktan evini yapmış. Bitirdim. Baksanıza ne kadar harika oldu. Tebriklerinizi kabul ediyorum. Herkes kendi evini yaptı. Şimdi onları Kate'e gösterme zamanı. Ne kadar güzel oldu. Aklıma harika bir fikir geldi. Evleri açıp içine bakalım. Çikolatayla başlayacağım. Sonra ballı ve zencefilli. Çok eğlenceli. Hoşuma gitti. Şimdi deneyelim. Çikolatayla başlamak istiyorum. İçinde ne var? Vay be, bal. Çok iştah açıcı görünüyor. Nefis. Burada ne var böyle? Vay be, baldan bir ev deneyelim. Evet, nefis. Çok havalı. Şimdi zencefilli kurabiye evini deneyeceğim. Hadi bir parça alalım.
Hmm, çok lezzetli, beğendim. Şef kazandı.
Evet, başardım. İlk zaferim ve hemen benim. Teşekkürler. Haha.
Şimdi ne istiyorum? Buldum. Waffle istiyorum. Hadi yemek yapın.
Vay be, şef zaferin tadını aldı ve kesinlikle kimseye paylaşmak istemiyor. Ama büyükanne yarışmaya hazır. Hadi yemek yapmaya başlayalım. Hamur için ihtiyacımız olan un, süt, ardından yumurta ve karıştırılmalı. Hamur topaksız olmalıdır. Ve bununla mikserim iyi iş çıkaracak ve başaracak. Hamuru iyice çırpalım.
Hamur neredeyse hazır. Şimdi bala ihtiyacım var. Aa, kapağı açması çok zor. Biraz daha. Oh, işe yaradı. Balın bir kısmını hamura döküyoruz.
Hmm, benimki çok daha lezzetli bu Skittles. Herkes Skittles'ı sever. Kaseye döküyoruz. Hamurun içine bol bol. Bir paket yeterli olacaktır. Bir kepçe alıyoruz. Ve hamur gökkuşağı gibi oldu. Waffle makinesine döküyoruz. Ve kapatıyoruz. Biraz bekleyelim.
Yapamayacağımı düşünüyorsun. Daha iyisini yaparım. Hamuru waffle makinesine döktüm ve kapağı kapattım.
Peki Chloe, ne yapmayı planlıyorsun? Büyükanne ve şef birbirlerini yemeden önce öğrenelim bunu. Chloe bize fikrini söyle. Büyükanne ve şef ne yaptığını öğrenmek için sabırsızlanıyorlar.
Aa, tamamdır, beni korkuttunuz. Hemen pişirmeye başlayalım. Tüm ekşi jölleri açıyoruz ve waffle makinesine sıkıyorum. Şimdi biraz bekliyoruz.
Bakalım ne yaptınız? Vay be, ne kadar güzel waffle'lar. Şef waffle'ları bir top dondurmayla süslemeye karar verdi. Büyükanne çırpılmış krema kullanacak. Bu klasik bir şey. Mükemmel. Ve üzerine de çilek. Ve Chloe nerd şekerlerini alacak. Harika görünüyor. O zaman hadi tadıma geçelim.
Vay canına, benim için çok uğraşmışsınız. Gökkuşağı waffle'ıyla başlamak istiyorum. Özellikle lezzetli görünüyorlar. Hadi deneyelim. Hmm, çok lezzetli. Nefis. Peki, burada ne var? Bu çırpılmış kremalı bir waffle. Bunu severim. Hemen deneyeceğim.
Hmm, çok hoşuma gitti. Onlar ballı. Çok güzel. Şimdi bu rengarenk waffle'lara geçelim. Onlar jelibon. İlginç. Daha önce hiç böyle bir şey yememiştim. Tamamdır. Çok lezzetli. Bayıldım. Ablam Chloe kesinlikle kazandı.
Ben ne çok güzel, çok sevindim.
Ben şimdi de makarna istiyorum. Çabuk olun, acıktım.
Aa, bu kadar kolay iş.
Pastırmayla başlayalım, doğrayalım, tavaya koyalım ve kızartalım. Şimdi de peyniri çıkaralım. Tavaya rendeliyorum. Harika. Birkaç yumurta kıralım. Vay be büyükanne, çok güzel. Ben de daha iyi bir şey buldum. Biraz peynir rendelemem gerekiyor. Bolca. Aa, sen şimdi ne yapıyorsun? Spagettiyi koyuyorum buraya ve kapatıyorum. Peki sen ne yaptın? Ben de tavayı alacağım ve üzerine peynir dökeceğim ve makarnayı da ve kapatacağım ve bekliyorum.
Bunlar ne böyle amatörler? Bir domatese ihtiyacım var. Domatesleri kesiyoruz. Sonra kıymayı alıyoruz. Onu iyice dövülmeliyiz ve şimdi spagettiyi pişiriyoruz. Köfte yapıp domates sosunda pişirmeye gönderiyoruz.
Hey, elimi domates sosuna batırdınız.
Ama tadı güzel. Geri ver onu.
Ee, bir sorunum var. Yanıyoruz. Ne yapacağım? Sanırım ben mükemmel karbonara yaptım.
Ve ben spagetti ve köfte.
Um.
Afiyet olsun.
Hmm. Oh, çok hızlısınız. Ama ben acıktım zaten. Nereden başlasam? Aa, bu ne? Yanık kokuyor. Çok iğrenç. Bunu yemeyeceğim. Burada ne var? Köfte soslu makarna. Deneyelim. Hmm, ne kadar lezzetli domates sosu. Harika bir şey. Hoşuma gitti şef. Büyük anne ne yaptı? Vay canına, burada pastırma ve peynir var. Nefis. Büyük anne kesinlikle en lezzetli makarnayı yaptın. Zafer senin oldu.
<laughs>
Yaşasın, sonunda zafer benim. Artık şampiyonum.
Videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.